Arkadaşlar, Max iki bin on sekizin ikinci dersine hoş geldiniz. İsmim Hakan Tanrıverdi. İlk videonun render alınırken ikinci video hemen geçiş yapıyorum. Max'im açıktım ve Max'im açık olduğunda buradaki pencerelerimi görebiliyorum. Ee, ve tek tek, e, başlayacağız. Şuradaki alana geldiğimde burayı yakalama imkanına sahibim. Burayı yakaladım. Sahnemin orta bir alanına bıraktım. Burası sahne Explorer kısmı. Explorer kısmı yani sahnemizde neler varsa onları görüyoruz. Bunu kapatıyorum çarpıya basarak. Buna ihtiyacım olduğunda H tuşuna bastığımda da sahneden obje çekme, seçme imkanına sahibim gibi şeyler var. Ama biz bunları daha sonra öğreneceğiz. Şimdilik bunlara ihtiyacımız yok. Burada Viewport Layout panelimiz var. Ee, bunu da daha sonra değiniriz. Şimdilik bunlara ihtiyacımız yok ilk dersten. Max'imizi açıyoruz. Şimdi sahnemize geldiğimizde dört tane kutucuk görüyoruz. Alt ve W tuşuna basarsam eğer, Alt tuşuyla birlikte W tuşuna basarsam hangi sahnedeysem o sahneyi tam ekran haline getirebiliyorum. O sahneden tekrar çıkmak için Alt W tuşu, diğer sahneye geçmek için tekrar Alt ve W tuşuna basıyorum. Sahnem geldim. Sahnemde bir, e, ızgara görüyorum. Bu ızgara üç D ortamda zemini görüntülemektedir, göstermektedir. Siyah çizgilerin kesiştiği yer sıfır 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 noktasıdır. Ee, şimdi Alt tuşu yardımıyla mouse'umun orta topuna basarak mouse'umu hareket ettirdiğimi görebileceksiniz. Bu sayede bu sonsuz uzayda gezebiliyorum. Mouse'umun orta topunu geriye çektiğimde uzaklaştığımı ve ileri ittiğimde yaklaştığımı görebilirsiniz. Biraz uzaklaşıyorum ve tekrar alt tuşuyla ekranımı hareket ettiriyorum. Aynı zamanda bu ekran hareket ederken sağ üstte bulunan bir box'ı görebilirsiniz. Yani kutuyu. Bu kutu da ekranın hangi kısmına baktığını görebilirsiniz. Mesela burada front kısmını görebiliyorum. Biraz daha çevirdim. Left kısmı, yani sol kısmı. Aşağı geldiğimde bottom yazısını göreceksiniz. Tekrar yukarıya geliyorum. Burada top yazısı var. Bir uyarı geldi. Uyarıyı hemen kapattım. Ee, top üst kısım. Şimdi sahneme biraz daha yaklaştım. Bu şekilde güzel. Eğer sahneden uzaklaştıysanız ve sahnenin yerini bulamıyorsanız Z harfine bastığınızda otomatik olarak zoom yapacaktır. Z harfi otomatik olarak zoom yapar. P harfine basarsanız klavyenizden P harfi, P harfi ise perspektiften bakmanızı sağlar.
Şimdi buradaki objelerimi görebiliyorsunuz. Burada standart primitif var ve objeler var. Şimdi mümkün mertebe ben dersimi anlatırken benim anlattığım yerin dışında hiçbir yere girmeyiniz. Bu dersin ilk adımı olarak box'ımı alıyorum. Box kutu çizmemi sağlar ve ekranımızda bir kutu çizeceğiz. Buradaki box'a tıkladım. Sahnemdeyken bir noktaya tıklıyorum. Elimi çekmeden diğer bir noktaya getirdim. Elimi çektim şu anda ve mouse'la elimi yukarıya doğru itekliyorum ve üçüncü bir noktaya tıkladım. Şu anda box'ım çizildi. İşlemimi tamamladığımı ve sonlandırmam gerektiğini için mouse'umu sağ tuşuna basarak işlemimi sonlandırdım. Ve burada artık tıklama yaptığımda burada bir box'ımın oluştuğunu görebilirsiniz. Box'a yaklaşmak için mouse'un orta topunu kullanıyorum. Eğer ki box seçili değilse şu şekilde mouse'um nereye bakıyorsa, mesela mouse'um şu an ekranın sol üst köşesinde, yaklaştığımda mouse'umun uç noktasına doğru yaklaşır. Şimdi box'ı seçtim mesela ve şimdi yaklaştığımda box'ın kenarlarına yaklaşır. Ekranı çevirmek için alt tuşunu kullanıyorduk. Şimdi box'ı mesela biraz uzaklaştım ve box'ı ekranımın sol alt köşesine aldım. Box'ı seçtim ve ekranı çevirmeye başladığımda box'ı her zaman ekranımın sol altında olduğunu göreceksiniz. Çünkü seçili olduğu için oraya odaklandı ve merkezi o bölgeyi seçti. Şu noktayı seçti ve sırf bu nokta hiç hareket etmez. Siz ekranı ne kadar çevirseniz çevirin bu nokta sabit kalır. Sahne hareket eder. Şimdi biz sahnemizi hareket ettiriyoruz. Uzaklaşmak için mouse'un orta topu, yaklaşmak için mouse'un orta topunu ileri ittik. Şimdi tekrar seçtik box'ımızı. Burada Name and Color alanını görebiliyoruz. Buraya geldim. Bunu örneğin isimlendirmek istiyorum. Her zaman isimlendirmek zorunda değiliz. Ama tek tek değinmek gerektiği için buraya kutu tire sıfır bir ismini verdim. Bu kutuyu renklendirmek istiyorsam buraya bir kere tıklıyorum. AutoCAD A K I paleti var ve üç D S Max paleti var. Biz buradan turkuaz rengini seçelim. OK diyorum. Kutumun turkuaz olduğunu görebileceksiniz. Modify paneline geldim.
Pardon. İkinci sekme Modify paneli. Kutum seçiliyken Modify paneline geldiğimde biz Create panelinden şu şekildeyken box'ımızı oluşturuyoruz. Modify'dan düzenliyoruz. Birincisi oluşturur, ikincisi düzenler. İkincisine geldik, biraz düzenleme yapacağız. Ölçülerini mesela vereceğiz. Dedik ki tam bir kutu olmasını istiyorum. Derinlik yirmi beş, genişlik yirmi beş, yükseklik yirmi beş. Şu an tam bir kutu oldum. Klavyemden F üç tuşuna bastığımda tel kafes moduna geçtiğini görüyorum. Klavyeden F üç tuşu tel kafes moduna geçmesini sağlar. Tel kafes modundayken burada segment kısımlarını ben görebiliyorum. Şimdi biz göremiyoruz ama tel kafesteyken görebiliyoruz. Birer segment var. Yani şimdi buradaki mesela derinlik kısmına bir segment eklediğimde objemde nasıl bir değişiklik olduğunu göreceksiniz. Bir segment ekledim. Yani şu kısım arasını bağlayan bir segment attı. Genişlikte bir segment ekledim. Buradaki alanı ekleyen bir segment attı. Şimdi biz tekrar F üç tuşuna bastığımızda bunu göremeyiz. Ama F dört tuşu yardımıyla hem solid yani objemi hem de üzerindeki tel kafesi görebilirim. Yine aynı şekilde bir tane de yükseklikte, yani şu yükseklikte attığında yanlamasına gelecek bir segmentte böyle attığımızda buraya da bir segment atmış oluyoruz. Bu segmentler ne işe yarar? E, segmentler objeye göre objeyi yumuşatma, detaylan bir şekilde, e, düzenlemeye yarar. Biz bunu ilerleyen derslerde göreceğiz. Hangi obje için kaç segment atmalıyız, nasıl kullanmalıyız? Ama böyle sade bir box için herhangi bir segment atmamıza şu anda gerek yok. Bunları bir olarak geri çektim. F üç tuşuyla solid moda geldik. Şimdi box çizimini öğrendik. Ee, parametrelere nereden giriş yapıldığını, burada parametreler kısmında ölçülendirmenin neler olduğunu öğrendik. F üç F dört tuşuyla tel kafes moduna geçme ve solid modun üzerine tel kafes atmayı da öğrendik. Yaklaşma, uzaklaşma, e, zoom in, zoom out yani işlemlerini öğrendik. Objeyi sol alt köşeye attığımda, ekranımı çevirdiğimde obje seçiliyken objenin üzerinde ekranımın sabit kaldığını da öğrendik. Ee, ilk dersimizi burada sonlandırıyoruz. İkinci dersimizde daha farklı objeleri seçerek, e, daha yeni şeyleri öğreneceğiz. E, şimdiden bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.